Ya bana artık abi lose mu oldu değil, bugün hiç win aldık mı diye gelin chatim. Tamam mı? Midgaren bir lose daha yazdım babuş. Oh. Tom Ecit hayatını kaybetti. BPT haber. <laughs> Stomaged hayatını kaybetti. <laughs> Duruşa bak, böyle hafiften karartmışlar şuraya BPT Türkiye yazı fonu falan, sanki yani tanımayan olsa harbi adam öldü zannedecek. Allah göstermesin Furkan kardeşimin ölümünü bize. Evet ya, Ronaldo Al Nassr'da çok mutsuzmuş ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Ben bir 7 gündür dolapta duran döneri ısıtıp geliyorum. Cem Yılmaz hayatını kaybetti. <laughs> Gragas, Samira, Victor, Renata. Mesut'um ne oynasın abin sana ha? Mesut oğlum.
O Gragas'ı neyle sen onunla Uğur abi.
Ya Gragas jungle'sa? Gragas'ı pikim yok Mesut.
Al bir şeyler al Uğur abi. Dodge'dan yüksek.
Ay yalnız profesyonel bir Jayce piki geldi. Bir lose da benim yüzümden alalım hani, anladın mı chatim? Hani ya bir lose da benim yüzümden alalım abi.
Kazandık ya oyunu.
Aa, Gnar aldı utanmadan. Ben şimdi senin o annen...
Saygısızlık. Öyle bir saygısızlık görmedim ben.
Gördün mü Mesut'la? Aa oğlum renkler çok iyi lan. Bunu yalnız açtık. Bayağı iyiymiş bu renk. Ya abi niye bu Grand Torinler, Morinler, Grandmaster adamlar geliyor babuş ya. Hakan bak oğlum, senin göremediğin elolarda oynuyoruz babuş. Hakan bak oğlum, Grandmaster adamlık oğlum. Bak şimdi Özgür Akbaşçı, Grandmaster Gnar'ın giren Babak Jayce'i. Oğlum sikim var ya.
Gel gel Uğur abi gel.
Oo, oğlum bayağı iyi lan. Mani. Aa işte bak, o Samira ben olsam o E'yle öyle geriye geçemem biliyor musun? Ananı Thresh oradan hook mu tutar? Oradan hook mu tutar? Mayuko Junior. Hop bir FF daha yazdım.
Beraber bir koşsak adam ölmüştü ya.
<laughs> Oradan o Rogu Thresh'i, Rogu'nun Thresh'inin bir tek üstü ya. O kadar da kötü değildir adam herhalde. Bu elolardayız ya. Rogu'ya kuruldum abi, yok ya. Dünkü hareketlerden sonra. Hadi tryhard chat. Gragas. Gnar. Şimdi bir tane buna vurduk chatim. Bir tane buna vurduk. İnceden hani wave'i biriktirme senaryosu yapacağız size. Elimizden geldiğince last hit atacağız. Tak şu Q'yu al oğlum. Oğlum nasıl tutmaz o? Last hit chatim. Öyle hemen uzadık. E'den hız alıyorum. Bir iki tane vurup sonra Q'mu atıyorum chatim. Çünkü QE atsam adama pek bir hasar veremeyeceğim zaten. Çünkü level 1 olduğu için Q'm. O yüzden speed'i alıp iki vuruş atmak daha mantıklı. Hala last hit atacağız burada. Atabilirsek.
Gragas durumları nasıl?
Gragas top side'da Uğur abi.
Top side'da.
%90. Aynen. Şurada bence. Buradan falan geliyordu.
Ne yapacağız?
Board'unu alsan
Ya şöyle 1-2 CS daha alıp base atıp 1100'lük almak istiyorum da aslında chatim. Şu sıralar benim bir base atmam lazım ya. Bozma lan beni. Last hit yine bir ilerleyelim. Wave'imiz bir biriksin. Gragas hala top side'da olduğu için chatim çok agresif oynayamıyorum yani.
bota şuradan bota iniyor ya Uğur abi.
Yok yine top side'a yürüdü sanki ya.
Top side'a mı yürüdü?
Golemini almamıştı sanki o, biliyor musun?
Bilmem.
Ama emin değilim.
Aldı aldı. Golemini aldı Uğur abi.
Okey o zaman.
İhtimalle bot side'a inmiştir ya.
Top'a bir dive bakabiliriz aslında Mesut. Gele şu wave'le.
Aynen senin Ben 6 olup geliyorum.
Ya ikimiz bile atabiliriz. Adam çünkü armor almayacak gibi hissediyorum. Aynen almadı.
Robot var. Yapacak herhalde lavuk ya.
Evet. Bir can, bir can. Git abi arkadan.
Dur bakayım. Yakaladım ben lavuğu.
Öldü öldü. Çok iyi.
3 tane sesini aldım Uğur abi.
Afiyet olsun.
İpsi var mı?
Yok.
Ama adamın oyunu bitti ya.
Ama güzel bir öne geçtim yani. Gelen wave'i de önde almak istiyorum ama.
Abi sen nasıl Adam hala botta aslında. Ben de o topa sokmam o adamı.
Flash'ı var ama adamın hala.
Atabiliyor musun bu topa? Aynen. Tam öldü öldü.
Sen alabilirsin ki.
Ben alayım mı?
Al al.
Şu an adam sövüyor jungle'ı. Yani ana avrat sövüyor. Ben başka bir şey bilmiyorum. Sövmüyorsa. Abi bizim bot lane çok öküz ya. Ah. Burada Samira falan var, oyun fena sıkıntı ya.
Adamlar ölmese. Ya ölmese kazanacağız oyunu. Sadece ölmeyeceksin. Abi Samira eyle meyle başlamış işte babuş ya.
E ile başladı. Cleanse de attı galiba.
Gragas'ı görmem lazım chatim. Bak bizimkiler de botta oynuyor. Gragas ham gözüktü.
Gragas burada. Ölme kanka bak gözünü seveyim.
Hadi. Güzel, çok iyi. Ben de bir base alayım. Ölmemem lazım ya. Jayce'le ölmemem lazım. Bunu unutmamam lazım. Char'la ölmezseniz güzel Char'a. Ölmeye bir başlarsanız geçmiş olsun hesabı.
Ben Mejai'yi alıyorum. Umarım ölmem ya.
Al abi. Onu yemedi mi lan onu? Yalnız flash'ım yok. Bu itemden de vampiriğin gitmesi de ayrı bir sıkıntı ya. Mesut TP'm var. Kuleyi alacağım ama.
Burada bir şey çıkmaz herhalde Uğur abi ya. Ben kuleyi falan almayı denersen daha iyi.
Ya. Vampirik olmaması nasıl bir sıkıntı biliyor musun?
Oğlum ben burada ölmem ya kanka. Benim Herald atmam lazım biraz.
Biz de nar oynadık yıllarca. Ne yapacağını anlamadık mı?
Arı jungle'ı ağlattın abi, ağ.
Ben aldım şeyde. Kapı.
Güzel abi.
Drake'e de gelebilirim aslında.
Drake'i kaybetti. Drake gitti ya Uğur abi. Gerçi belli olmaz ya.
Vallahi base atıp TP atabilirim.
Tam sıkıntı yok ya bizim çocuk. Oğlum adamı niye adama doğru atıyor? Çok iyi öldü.
Öldü öldü.
Ben de geliyorum, 10 saniye ultim var Uğur abi. Oynarız burayı. Bak bana benim pozisyonum Uğur abi. Attım ilk flash'ı buradan geliyorum. Ulti açacağım.
Hadi hiç flash yok. İki tane flash attılar lan.
Gel.
Ya Kalista ölmesen var ya seni. Ne güzel iki flash'ı almıştık ya. A bit early bro. Çok adam ne kadar delusional lan. Adamın iki flash attı bence bana, benim güzeldi. Hızlı oynadım bence biraz. Bir tık daha yavaş oynayabilirdim ama gene de iyiydi yani. İki flash aldım. Abi Kalista'nın oynamaması lazım. Kalista'nın canı az, yavaş oyna ne alaka? Kalista oynamayacak orayı. Bekleyecek yani. Bana göre oynayamaz. Bir canı var adamın. Gragas'a range vermeyecek sadece. Tek işi bu.
Öldürdün onu Uğur abi. Flash attı neyse.
Be. Neyse değilse de ölmezdi muhtemelen.
Flash atsana kanka. Abi benim 110 MS'im var nedense ya. Fena 110 MS diyorum. FPS'im var. Fena rahatsız ediyor.
Ha. Bundan bir hafta önce de bende çok düşüyordu biliyor musun? Viktor'un flash'ı yok. Viktor flash atmamış.
Tam bir eşek ya.
Oğlum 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 çık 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 çık.
Tamam iyiyiz ya. Birebir iyidir her zaman.
Buna
Tamam aldık mıydı ya? Sıkıntı yok. Birebir midi de aldık.
koydum bir tane ama.
Ben Q'mu bekletmem lazımdı ya. Ben hata yaptım. O Samir'in ultisine basacaktım direkt. Niye yaptım ya?
Mesut. Sigara içiyordu. Ölmem herhalde de.
Geliyorum geliyorum. Oynayabilirsin Uğur abi.
Ya ben öldürdüm ya bunu.
Buradan Gragas'ta şey gelecek. Ben de buradayım ama sıkıntı yok. E atacağım oraya.
Aldım. Geliyorum.
Bulacağım ultisini. Neş Allah Neş yok ya.
Karaya yaşıyordum, lavuk var ya bana Blood Eagle yapıyordu az kalsın. Sen Blood Eagle'ı biliyor musun?
Yok Uğur abi.
Sana bir Blood Eagle yapayım mı? Lord Borga, Ragnar Lord Borga şey yapıyordu ya.
Nasıl oluyor abi?
Blood Eagle.
Ben
İzlemedin mi sen Vikings'i?
izledim de ilk sezonunu izledim. O da 6-7 sene oldu herhalde ya.
Sırtını yaran Blood Eagle yapan Jayce şu an ya. Öyle midde ben biraz poklasam ondan sonra şeye dönsek. Aa getir onu, flash'ı yok.
Ben bak bayıl. Tamam Neş alırız ya. Uğur abi ben yokum orada, haberin olsun. Ultim de yok. Oy bayıldı adam. Dikkat. Tam Neş ya Neş. Dediği Neş'imiz var.
Yok ya, Thresh'in intlemesi lazım.
Tamam birebir oldu. Allah. Hala Neş alabiliriz ya. Şu Neş'e bir başlasak adamların gelme şansı yok bu arada. Uğur abi gelsene buraya, bir Neş'e başlayalım.
Tamam. Diyorum. Abi Nash işte hadi. Yok mu Nash? İptal mi oldu Nash?
Var var. Siz başlayın, siz başlayın ya. Ben buralardayım. Şunu alsaydık ya.
Alamayacağız ki. Salsak mı? Salalım. Salalım.
Şu an salmak lazım ya.
Salalım.
İlk başta nasıl alamadık bilmiyorum.
Oyunu kaybetmeye gerek yok yani.
Bilmiyorum, burada oynarız ya. Yavaştan bir de pushlayalım. Ve biraz deep vision alırsak bayağı iyi ya.
Abi need you to tank it diyor. Senin tanklaman lazımmış.
Ben AP'yim. Niye tanklayayım ben?
Ben başlıyorum ya. Ben tanklayacağım bunu işi.
Başla ya Uğur abi.
Anasını şimdi. Adamlar gelemeyecek işte ya.
Bence bu ne? Adamların pink ward'u yok aslında. Hani Gragas geliyor.
Adam bak ama Kalista'ya şey atarsa. Oğlum var ya.
Hileye bastım abi.
Şimdi işi bitirin yedik yoksa.
R'yi koydum. Bunu.
Aha.
Öldür bunu.
Dur be.
Bizim trash malı neye öldü? Narabot da.
Viktor'un canı az. Ben gittim. Diyorlar ama.
Oynayın siz yavaştan Uğur abi.
Ben bunu çalabilirim biliyor musun?
Oynayın ya. Bu adamlar ne yapacak bize? Bak öyle değil ama adamlar Drake'e vururken adamları vurmamız lazım abi şimdi.
Oha öldüm lan. Of bayağı vurdum.
Anlamıyorum. Adam Drake'e vururken bunu yapsa direkt kazanacağız.
Hay ananı ya.
Oynarız ya.
Of. Yani o damage'i gördükten sonra bende bir şeyler oynadı. Tavuk shutdown da aldım. Var alsam da yani bayağı vuracaklar ama. Bırakacaklar. Ha?
Ne?
Bu da çok kötü ya.
Hadi be. Bu mu?
Best tipi attın mı Uğur abi? Canım fullensin. Oynar mısınız abi? Direkt 25 saniye.
Ben buraya atlasam mı ya?
Oynarsınız 3 kişi bence oraya her türlü. Uğur abi. Bırakın adam önden gitsin, adamların falan. Bak bu adam değil mi, ölmesi lazım direkt. Çok iyi. Ah be oğlum. Bak vurma abi Drake'e. Niye vuruyorsun? Adamları vurun.
Al ya.
TP geldi arkana Uğur abi, kaç. Geliyorum ben.
Gragas ölmedi mi ha? Öldü.
Geliyoruz.
Drake'e bakacağım Mesut.
Çaldın onu ya Uğur abi.
Hadi be. Ana ne geç attım ya. Be bu oynarız lan. Oynayamaz mıyız? Oynayamayız. TP atacaktım da.
Baktım buraya ulti.
Adamlar rel şeyi... Oğlum bu kim?
Kalista'da güçten yok nedense. Neşe'ye oynamamız lazım ya yine. Bu bot wave'i alsak bayağı iyi.
Ne alacağım? Benim şu Serpent Fang'i bitirmiş olmam lazımdı ya.
Ama aklımız varsın.
Serpent Fang diyorum Seril'de. Şu an damage atmıyorum biraz. Koşuyorum.
Çok kötüymüş. Mecailerim bitti.
Güzel olmadı ki.
Yok ya, adamın R'si 1270 olmuş bana.
Bura yani bu aha. Öldü.
Bileyim çabuk da.
Bas lan lanterne kaç. Bak bir tane vurdum adam, bak hey full can gördün mü? Bin vurdum adama, adam bir tane vurdu full can.
Şu an şu Drake'i biz alsak soğuk alıyorduk ya.
Onu da alamayacağız ki.
Alacağız alacağız. Burada benim setup'ım olacak. Başlayalım direkt.
Burstleyelim Drake'i. Lan abi Singed da geldi aslında ha.
Adamlar öldü aslında ya. Şimdi savaşırız bu arada. Yakalasana onu şimdi. Lan oğlum Gragas'ı niye yakalamadın? Bak. Böyle bir fikir mi var kanka ya?
Oğlum bayağı vurdum lan Mesut, hepsi bir can.
Bayağı iyi. Kazandık mı? Yok. Ölme kanka boşuna.
Bu Kalista'nın hareketi.
Buradan başka bir şey çıkmaz ya.
Çok güzel oturdular QE'ye ya.
Ya ben de Banshee mi alsam ya?
Aa. Flash'ı yok lan adamın. Lan Victor'un flash'ı yok.
Ben yokum. Ben yokum Uğur abi. Çıkın ya oradan, hiç gerek yok.
Bastım base'e. Bir tane oyun kazanacağız. Ter geldi götümüzden. Base atacağım. Dağıtmıyorum ya. Pot alacaktım da. Victor'un flash'ı yok aslında.
Bu adamı yakalamamız lazım abi bizim.
Zhonya'sı.
Ne yapıyor yani bu adam?
No Zhonya, no F Victor.
Niye yakalamadı delim adamı?
Benim de flash'ım yok artık ya. Benim şu yoğumuyu satıp bir ara bir GA almam lazım.
Bot side bot turret alalım ya.
Abi adamlarda Renata var. Bizde Thresh var.
Burada ward vardı en son.
Bak vurdum ona.
R atabilirim buraya ama Samira var ya. R'miz batıyor ya. Hiç gerek yok. 1 dakika 25 saniye beklememiz lazım sadece. EFT'den ban yemeyeyim, sabahtan beri buradayım. Bak şu adamları öldürmemiz lazım abi işte bak şu adamları bayıltmamız lazım da bizim demin.
Victor'un flash'ı geldi herhalde. Hadi be oğlum.
Bak yakala onu.
Tekle bunu.
Bayılt Uğur abi.
Bir şey.
Evet. Renata CC yedik. Renata yok fight'ta. Geliyor Renata şimdi.
Bayağı vurdum lan şeye.
Ben de attım buraya abi. Sen bitir oyunu ya. Abi o kadar. Şu oyun bile götümden ter akıyor ya. Ya götümüzden ter akıyor yani. Şu top lane. Yani biri bana o top lane'ini onu bize yapacak. Oyun direkt FF olur. Ama bizim bot lane o kadar gerizekalı ki dayanmıyor yani.
Adamlar dilendi yani. Yani ben bayağı bir damage attık herhalde ya. Ya Gragas ağlama anana GG. Oh be! 2 dakika oyun mu olur, bronz elo mu? Ne alaka?
Allah.
Yani 40 dakika e-sporda 50 dakika maç görmedim mi hiç? Ne ya Özgür? Bak harbi 2v8 baksana. Hani harbi 2v8 yani.
Üzücü oyun ya.
Kyle Gnar bak al sana bronz masanın uzun bacağı. Gördün mü bronzu? Side Note Flame, dur geliyorum bakacağım ona. Side Note Flame Rogue'ya mı? <laughs>
Bugün bitti.
Tamamdır arkadaşlar, iyi akşamlar o zaman.
Berkay dikkat et kendine.
Ay sen de dikkat et. 2 level'larda falan.
Sen de iki levelde kendine dik.
Biraz LoL oynamak isteyebilirsin. Hiç umursuyorsan hafifçe. Bir tık LoL oynayabilir. Bir iki oyun falan iyi gelir kardeşim. Bir de papatya çayı çok rahatlatır seni diye düşünüyorum.
Arkadaşlar kolay gelsin.
<laughs>
Ne oldu?
Oğlum Hakan burada mı şeyde mi?
Siz birini yakıyorsunuz burada galiba.
<laughs> Neye gülüyorsunuz? Şey diyor ya. Ben Rogu şey diyor işte Berkay'a kendine iyi bak diyor. Rogu da bütün oyunlarda level 1'de 2'de öldü. Berkay da diyor ki sen de kendine iyi bak level 1 2'de ölüp durma falan diyor. <laughs> Bu ya babuş ya. Ama Rogu malzemeyi kendi verdi chatim. Anladın mı?
Bu oyun beni fena yordu ya.
Harbi bir yaşlandık değil mi bu oyunda ya?
Böyle bir şey olamaz ya.